Hepinize merhaba sevgili Dedektor Store kanalı takipçilerimiz ve değerli müşterilerimiz. Bugün sizlere PulseDive Scuba sualtı dedektörünün Nokta Makro firması tarafından üretilmiş olan alternatif bir başlığını size tanıtacağız. 20 santim boyutundaki büyük arama başlığını. PulseDive Scuba bildiğiniz gibi su altında metalleri bulmaya uyarlanmış bir metal dedektörüdür. Suya dayanıklı bir metal dedektörüdür. Bununla alakalı videomuzu daha önce çekmiştik. Bu konuda bilgi almak isteyen müşterilerimiz, o videoyu izlemek isteyen müşterilerimiz için yukarı bir bilgi bırakıyorum. Oraya tıklayarak cihazın kutu içeriğini, teknik özelliklerini ve kullanım amaçlarını izleyebilirler. Bugünkü videomuzun amacı başlıkların değiştirilmesi ve başlıkların bize katacağı olumlu etkiler neler olacaktır? Bunlarla alakalı bir video hazırladık sizlere. Şimdi kutu içeriğinden çıkan başlığımız bizim 14 santimlik arama başlığı. Şöyle göstereyim. Sol tarafta ise 20 santimlik yeni arama başlığını görebiliyoruz. 6 santimlik bir boyut farkı var ama çap olarak gerçekten bayağı bir büyümüş. Bunu kamerada çok iyi algılanmaz diye şöyle göstereyim istiyorum sizlere. Bir karış boyutunda bir başlık oldu arkadaşlar bu yeni başlığımız. Bu sayede geniş alanları daha rahat arayabilmek açısından bize çok büyük bir avantaj sağlayacaktır. Burada ne demek istiyorum? Örnek verelim, şurada bir altın var. Suda gidiyorsunuz, şöyle geldiniz, bunun üzerinden geçtiniz gittiniz. Yani bunu kaçırabilme şansınız daha yüksek. Ama şöyle bir başlıkla bunu daha rahat yakalayabilme şansınız olacaktır. Size en çok bu konuda büyük avantaj sağlayacağını düşündüğüm bir başlıktır bu. Bu başlığı iki farklı renkli olarak satın alabiliyorsunuz. Bir sarı renk, bir siyah renk. Zaten PulseDive Scuba'lar sarı ve siyah renk alternatifleriyle üretildi. Ve zevkinize uygun bir renk seçeneğiyle cihazınızı kullanabiliyorsunuz. Paket içeriğinde ise bunu satın alan müşterilerimize başlık koruma kapağı, koruma için altında olan plastiğimiz olacaktır. Arkasında bobini korumak için olan plastik kapak. Bunu çıkartayım hemen göstereyim size. İç taraftaki contamız, baş taraftaki contamız ve bunları yedek olarak birer tane daha yine paket içeriğinde sizlere verilen contalarımız olacaktır. PulseDive Scuba zaten bildiğiniz üzere tak çıkar mantığında, yani hem pointer olabiliyor hem scuba dedektörü olabiliyor. O yüzden çok kolaydır bunun söküp takılması. Hemen size bunu sökelim, çıkartalım ve 20 santimlik başlığımızı takalım.
Şöyle kapattık. Evet, şu an hazır. Hiçbir şey yapmamıza gerek kalmadan dedektörümüzü artık 20 santimlik büyük başlık ile kullanmaya hazırız. Şimdi birkaç metal göstereceğim. Bu size hangi amaçlarda gösterecek, hangi derinliklerde verecek. Şimdi derinlik açısından hani bununa göre çok büyük bir farklılık görmemek lazım ama büyük hedeflerde bunu gözle görülür bir fark olduğunu söyleyebilirim. Ama küçük hedeflerde size en büyük avantajı alanı daha rahat aradığı için kaçırmayı engelleyecektir. Yoksa derinlik olarak çok büyük farklar vermeyecektir diye tahmin ediyorum. Yapmış olduğumuz testlerde biz bunları gördük ama çap açısından büyük olduğundan dolayı kesinlikle ve kesinlikle önerdiğim bir başlıktır bu. Hemen size birkaç tane metal göstermek istiyorum. Şimdi şunları şuraya kaldıralım. Şimdi şurada bir tahtamız var. 30 santimlik bir cetvel. Şimdi güçlü bir başlık olduğundan dolayı kameraya çok yaklaştıramıyorum ve bu sebeple birazcık mesafede uzaklık var. Kusurumuza bakmayın. Olduğu kadarıyla size bunların kaç santimden gösterdiğini, gördüğünü göstermeye çalışacağız. Şimdi cihazın baş kısmına kameramız görüyor mu? Tahtayı görüyor. Cihazımızı açalım. Şöyle. Şu an burada da iki tane ışığımız yandı gördüğünüz gibi. Ve şu an bataryamızın full olduğunu bize gösterir. Bu bilgiyi de hemen hazır görmüşken verelim. Şu an bataryamız full. Sıfır noktasına cetvelimizin başlığımızı dayadım. İlk olarak size 1 TL'yi göstermek istiyorum. Şu an 1 TL'yi 15 santim ile 16 santim arasında bir mesafeden titreşim, led ve ses ile bize bilgisini veriyor. Alyansımıza bakalım. Alyansımızı da 14-15 santim mesafesinden bize bilgisini veriyor. Şimdi metaller büyüdükçe dediğim gibi derinlik artacaktır. Hani büyük bir tas tabii ki hani alternatif başka bir şey de olabilir. Sadece boyut olarak büyük bir şey olduğu için bunu gösteriyorum. Mesela yakınlaştırdığım bir zaman bile tepki alıyoruz. Bunu ise daha uzun mesafelerden şöyle 27-28 santim civarından böyle bir şey alıyor. Bu daha büyüdükçe biraz daha büyük bir derinliğe ulaşacaktır. Ama ortalama alyans tarzı hedefleri, bozuk para tarzı hedefleri 15-16 santim gibi mesafelerden bu başlıkla alabileceğinizi söyleyebilirim. Dediğim gibi en büyük artısı bunun sallarken, dolaştırırken bunu daha geniş yerleri daha rahat arayabilmek için tasarlandı. Fiyatını açıklama kısmında Yazacağım. Videomuzun güncelliği için açıklama kısmında dedektorstore.com'un linkini de paylaşacağım. Ürünü sipariş vermek isterseniz linke tıklayarak da sipariş verebilirsiniz. Açıklama kısmında yine telefon numaralarımız yer alıyor. Oralardan bizlere ulaşıp sormak istediklerinizi bizlere sorabilirsiniz. Ofisimize gelerek ürünleri test edebilirsiniz. Sizler de burada ürünleri görüp satın alabilirsiniz. Bu videomuzda da bizlerle beraber olduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ederiz. En yakın zamanda tekrar yeni bir cihazda, yeni bir tanıtımda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dileriz.